İspanyolca'da ser ve estar fiilleri. İspanyolca'da ser ve estar fiilleri olmak, imek anlamlarında kullanılan iki önemli fiildir. Aynı anlamı taşımalarına rağmen farklı yerlerde farklı amaçlar için kullanılırlar. Şimdi bu farkları öğrenelim. Bu iki fiilin en temel farkı ser fiilinin değişmeyen, sabit durumlarda, estar fiilinin değişebilen, geçici durumlarda kullanılıyor olmasıdır. Bu fiillerin geniş zamandaki çekimlerini öğrenerek devam edelim. Sırasıyla ser ve estar fiillerinin çekimlerini söyleyeceğiz şahıslara uygun olarak. Yo, ben, soy ve estoy. Tú, sen, eres, estás. Él, o, es, está. Ella, o dişiler için. Es, está. Usted, siz resmi bir ifadedir. Es ve está. Nosotros, nosotras, biz, somos, estamos. Vosotros, vosotras, siz, sois, estáis. Ellos, ellas, onlar, son, están. Ustedes, sizler, resmi ifade, son, están. Ser fiilinin kullanım alanları. bir. Kimlik bildirirken kullanılır. Ser fiili kim sorusuna cevap vermek için kullanılır. Yo soy Isabel. Yani ben Isabel'im. Tú eres Maria. Sen Maria'sın. Él es Juan. O Juan'dır. Ella es Zeynep. O Zeynep'tir. Usted es Señor Rodríguez. Siz Bay Rodriguez'siniz. Resmi ifade. Buradaki altı çizili ser fiilinin çekimlerini inceleyerek tekrar edebilirsiniz.
¿Tú eres Fernando? Sen Fernando musun? Sí, yo soy Fernando. Evet, ben Fernando'yum. No, no soy Fernando. Yo soy Juan. Hayır, ben, ben Fernando değilim. Ben Juan'ım. Şahısları hiç kullanmadan da konuşabiliriz. Çünkü fiilin çekimi zaten şahıslara göre yapılmaktadır. Soy İrem. Ben İrem'im. Eres İrem. Sen İrem misin? Sí, soy İrem. Evet, İrem'im. No, no soy İrem. Soy Gökçe. Hayır, İrem değilim, Gökçe'yim. Es Hakan. O Hakan mı? Sí, es Hakan. Evet, o Hakan. No, no es Hakan. Es Gökhan. Hayır, o Hakan değil, o Gökhan. Mi nombre es Pınar. Benim ismim Pınar. El nombre de mi maestro es Taner. Öğretmenimin ismi Taner'dir. Tu apellido es Korkmaz. Senin soyadın Korkmaz mı? Nuestros apellidos son iguales porque somos hermanos. Soyadlarımız aynı çünkü biz kardeşiz. iki. Cinsiyet belirtirken kullanılır. Soy mujer. Ben kadınım. Somos mujeres. Biz kadınız. Eres hombre. Sen erkeksin. Sois hombres. Siz erkeksiniz. Usted es hombre. Siz erkeksiniz. Buradaki tekil ve resmi bir ifade. Es mujer. O kadın. Son mujeres. Onlar kadınlar. Ustedes son mujeres. Sizler kadınsınız. Çoğul ve resmi ifade. üç. Meslek belirtirken kullanılır. Soy profesora de español. Ben İspanyolca öğretmeniyim. Nosotros somos estudiantes. Biz öğrenciyiz. Eres médico? Doktor musun?
Jose es cantante. Jose şarkıcıdır. Mi padre es ingeniero. Benim babam mühendistir. Mi madre es ingeniera. Benim annem mühendistir. Vosotras sois no artistas. Siz sanatçı değilsiniz. Ellos son futbolistas. Onlar futbolcudur. Ella es pintora. O ressamdır. Dişi. Ellas son obreras. Onlar işçidir. Dişi. Él es no escritor. O yazar değildir. Erkek. Usted es alcalde. Siz belediye başkanı mısınız? Resmi bir şekilde soruluyor bu soru. Sí, soy alcalde de İstanbul. Evet, İstanbul'un belediye başkanıyım. Ustedes son burócratas. Sizler bürokratlarsınız. Çoğul ve resmi bir ifade. dört. Milliyet belirtirken kullanılır. Soy turco. Ben Türk'üm. Söyleyen kişi bir erkek. Soy turca. Ben Türk'üm. Söyleyen kişi bir kadın. Eres británico. Sen İngilizsin. Erkek için. Eres británica. Sen İngilizsin. Kadın için. Ali es árabe. Ali Arap'tır. Ayşe es árabe. Ayşe Arap'tır. Ellos son italianos. Onlar İtalyandır. Erkekler için söyleniyor yine. Ellos'tan da bu anlaşılıyor zaten grubun tamamı. Ellas son italianas. Onlar İtalyandır. Nosotros somos africanos. Biz Afrikalıyız. Erkekler için. Nosotras somos africanas. Biz Afrikalıyız. Kadınlar için. Vosotros sois francés. Vosotras sois francés. Sırayla eril ve dişil için söylenenler. Burada vosotros ve vosotras'a dikkat edeceğiz. Fransız ikisi için de aynı. Usted es alemán. Alman mısınız?
Ustedes son no españoles. Sizler İspanyol değilsiniz. Erkek için. Ustedes son no españolas. Sizler İspanyol değilsiniz. Kadınlar için. beş. Nereli olduğumuzu yine ser fiili ile söyleriz. De dónde es usted? Nerelisiniz? Resmi bir ifade. Soy de Turquía. Türkiye'liyim. Türkiye'denim anlamlarında. De dónde eres? Nerelisin? Soy de España. İspanyalıyım. İspanya'danım. De dónde es Jack? Jack nereli? Jack es de Francia. Jack Fransalı. Yani Fransa'dan. altı. Nesnelerin şekil ve renklerini, insanların fiziksel ve kişisel özelliklerini belirtirken kullanılır. El coche es rojo. Araba kırmızıdır. Las botellas son grandes. Şişeler büyüktür. El agua es líquida. Su sıvıdır. El mundo es redondo. Dünya yuvarlaktır. Juan es bajo. Juan kısadır. Maria es gorda. Maria şişmandır. Los niños son curiosos. Çocuklar meraklıdır. Las mujeres son emocionales. Kadınlar duygusaldır. Nosotras somos guapas. Biz güzeliz. Vosotros sois tímidos. Siz çekingensiniz. Soy talentoso y inteligente. Ben yetenekli ve zekiyim. Eres honesto y leal. Sen dürüst ve sadık mısın? yedi. Nesnelerin ham maddesini belirtirken de edatıyla birlikte ser fiili kullanılır. La mesa en cocina es de madera. Mutfaktaki masa ahşaptan. Las casas son de barro. Evler çamurdandır. Las puertas son de vidrio. Kapılar camdandır. Burada demirdendir yazılmış. E, yanlışlık olmuş. Onu düzeltelim. Mi anillo no es de oro. Yüzüğüm altın değildir.
La silla es de hierro. Sandalye demirdendir. El reloj es de plata. Saat gümüşten mi? sekiz. Zamanı ve tarihi ifade ederken kullanılır. Ser fiili ne zaman sorusuna cevap vermek için kullanılır. ¿Qué hora es? Saat kaç? Son las tres y media. Saat üç buçuk. Es la una. Saat bir. Son las cinco menos cuarto. Saat beşe çeyrek var. Bütün bunları söylerken ser fiilini kullandık. ¿Qué día es hoy? Bugün günlerden ne? Hoy es sábado. Bugün cumartesi. Mañana es domingo. Yarın pazar. ¿Qué fecha es hoy? Bugünün tarihi nedir? Hoy es lunes, el segundo de septiembre de dos mil diecinueve. Bugün pazartesi iki Eylül iki bin on dokuz. ¿A qué hora es la reunión? Toplantı saat kaçta? Son las cinco y cuarto. Saat beşi çeyrek geçiyor. dokuz. Değerlendirme yaparken kullanılır. Este libro es muy aburrido. Bu kitap çok sıkıcı. Esta película es muy divertida. Bu film çok eğlenceli. Estos niños son muy malos. Bu çocuklar çok kötü. on. Birisi ile olan bağımızdan bahsederken kullanılır. Señor Piedra es mi maestro. Bay Piedra benim öğretmenimdir. Nosotros somos hermanos. Biz kardeşiz. Sois primos. Biz, pardon, siz kuzensiniz. on bir. Miktar veya fiyattan bahsederken kullanılır. En mi clase somos veinte. Sınıfımda yirmi kişiyiz. En tu familia sois cuatro. Ailende dört kişi misiniz? Yani ailende dört kişi mi var?
¿Cuánto es un taza de café y un botella de agua? Bir fincan kahve ve bir şişe su ne kadar? on iki. Niteleme sıfatlarıyla kullanılır. Es raro, garip. Es difícil, zor mu? Es no imposible, imkansız değil. on üç. Hareket bildiren edilgen cümlelerde kullanılır. La pared fue pintada por ella. Duvar onun tarafından boyanmıştır. Estar fiilinin kullanım alanları. bir. Nesnelerin geçici fiziksel durumunu, insanların geçici fiziksel ve ruhsal durumunu belirtmek için kullanılır. Estoy triste. Üzgünüm. Estás cansado. Yorgunsun. Mi madre está alegre. Annem neşeli. Él está ocupado. O meşgul. Estamos de buen humor. Keyfimiz yerinde. Estás casado? Evli misin? Estáis de acuerdo? Aynı fikirde misiniz? Ellas están no preocupada. Onlar endişeli değil. Usted está seguro? Emin misiniz? Resmi bir ifadeyle sorulmuş. La pluma está rota. Kalem kırık. Los vasos están limpios. Bardaklar temiz mi? La ventana está abierta. Pencere açık. Estos vestidos están sucios. Bu elbiseler kirli. iki. Sağlık durumu belirtilirken kullanılır. ¿Cómo estás? Nasılsın? Estoy muy bien, gracias. Çok iyiyim, teşekkürler. Estoy enfermo. Hastayım. Estoy mareado. Başım dönüyor. Estás resfriado? Soğuk algınlığın mı var?
üç. Yer bildirirken kullanılır. Estar fiili nerede sorusuna cevap vermek için kullanılır. Buradaki yer ifadesi yine dönemsel ve geçicidir. ¿Dónde está José? José nerede? Está de vacaciones. O tatilde. Finalmente estamos en casa. Sonunda evdeyiz. ¿Dónde están los alumnos? Öğrenciler nerede? Están en jardín. Bahçedeler. ¿Dónde está Barcelona? Barcelona nerede? Barcelona está en España. Barcelona İspanya'da. dört. Claro sıfatıyla kullanılır. Claro, açık, belirgin, aşikar anlamında. Está claro. Tabii. beş. Durum bildiren edilgen cümlelerde kullanılır. La pared está pintada con pinturas al óleo. Duvar yağlı boya ile boyanmıştır. altı. Hava durumu söylenirken kullanılır. Está nublado. Bulutlu. Está húmedo. Hava nemli. Şimdi ise ser ve estar kullanımına göre farklı anlamlara gelen kalıpları inceleyelim. Ser orgulloso. Kibirli olmak, kendini beğenmek. Estar orgulloso, gurur duymak. Ser moreno, teni ve saçı karaya çalan kişi olmak. Estar moreno, bronzlaşmış olmak. Ser listo, akıllı olmak. Estar listo, hazır olmak. Ser despierto, akıllı, uyanık olmak. Estar despierto, uyanmış durumda olmak.
Ser aburrido, eğlenmeyi bilmeyen, sıkıcı insan olmak. Estar aburrido, geçici bir sıkılma durumunda olmak. Ser bueno, bir şeyin kaliteli olması ya da iyi davranışlara sahip olan. Estar bueno, bir şeyin lezzetli olması ya da bir hastalıktan sonra iyileşmiş olmak anlamlarına gelir. Ser malo, kalitesiz olmak ya da kötü davranışlara sahip olan kişi. Esto, estar malo, hasta olmak. Ser rico, zengin olmak. Estar rico, bir şeyin lezzetli olması. Ser verde, yeşil renk olması. Estar verde, bir şeyin çiğ ya da olgunlaşmamış olması anlamına gelir.